Evet arkadaşlar, üçüncü bölümümüze tekrardan hoş geldiniz. Tabi siz bunu kaç gün arayla izleyeceğinizi bilmiyorum ama ben ben şu an ardı ardına çektiğim için artık beynim mayışır hale geldi. Görevleri pek algılayamıyorum. Bu herhangi bir map belirtmiyor bu ikisi. Bu iki iki diyor. Bu da iki üç diyor. Tamam, biz şurada şimdi bunlardan başlayalım. Bulduğumuzu keselim. İşlerinden çıkanları toplayalım. Hem görevler daha hızlı biter. Şunu alayım. Şunu da alayım. Tabii şey bulsak daha iyi. Simon, hani Simon hem görev. Ne oldu? Bir şey tamamladık. Mesafe git falan filan diyormuş. Abi Simon niye yok? Full Mordon. Merhaba dostlar. Bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like, yorum, belirtin. İşte yazın. Söyleyin. Bunu yap, şunu yap falan tavsiye verin. Ben hepsini okuyor, cevap veriyor olacağım. Evet, iki görev bir anda bitti. Şu iki üç görevi bitti mi? Yani şu dur, iki üç görev bitemez zaten. iki üçe gideceğiz. Ee, Simon keseceğiz. Sonra iki ikiye gideceğiz. Ya dur bir dakika ya. Görev alayım da öyle gideyim. Bak bak bak. Mal beni takip ediyordu. Saldırıya korumalı bölgeye geleyim de. Bak salağa bak, üstüme bastı gidiyor. Ben şu ikinci konfideki kalkanı da doldurayım da. Ne olur. Aa, ikinci konfiye kalkan koymadım mı ben? Koymamış olamam. Ha, aynen koymuşum. Şunu da keselim. Evet, bir görev daha bitti. Neyse, şimdi zaten iki üçte iki tane görevimiz var. Yaratık keseceğiz. Bu da orada bitecek. Şu birazcık e, salak bir görev. Şimdi burada Simon ve Mordon keseceğiz. Şunları da toplayacağız tabii ki. Bunlar görevimizin bir parçası. Evet, iki görev bitti bir anda. Şimdi bu görevimiz kaldı. Simon artı Mordon halledeceğiz. Bu arada açık arttırmayı da unutmayalım. Bir beş dakikası falan kalmış. Açık arttırmayı inşallah <laughs> unutmam. Almam gereken çok az şey kaldı açık arttırmadan. Ama bir tanesi önemli, bu slotları arttıracak olan. Onu alırsak eğer e, birkaç tane daha cephane falan koymak istiyorum. Çünkü cephane bittikçe kendim almak bana sıkıcı geliyor. Hiç alışık değilim. Tamam, son Simon'umuzu da burada hallettik. Gideceğiz. iki ikide yaratık keseceğiz. Bu arada iyi kredi kasıyoruz var ya. Bu arada açık arttırmayı şöyle kontrol ediyorum. yirmi saniyesi on saniyesi falan kaldı açık arttırmanın ve param eğer şu artarsa bir şeylere alamadık demektir. Eğer artmazsa mükemmel şeyler aldık. Ya artmıyor. Arttı bak, beş yüz binlik bir şey gitti. Aa, bir şeyi aldılar. <laughs> Hayır. Hayır eşekler sizi. Ya bant. Eşeksin bandit. Eğer izliyorsan eşeksin eşek. Bu arada L F üç falan aldık. Güzel aldık. İyi iyi. Neyse onu da alacağım. İyi, aşağı doğru gidelim. Ya şu slot C P U dördü alsam güzel olacak da bir türlü. Neyse alacağız her türlü ya. Ama L F üç aldık. Bo iki aldık. İtici şey aldık.
Başka ne aldık? Bunları falan aldık işte ya. İyi şeyler aldım yani. Heh, şimdi bunu yapmak istiyorum. Bu zor değil. Bunu yapalım. Hatta bunu direkt yapalım. Şimdi kalkanı Duranyum'la geliştir diyor. Duranyum var zaten. Ama bende bu var. Neyse güncelleyelim artık. Şunu da onlu güncelleyelim. Lazeri Prometit'le geliştir diyor. Şöyle bir elli atalım. Bu niye şu an şey yapmıyor? Bunu he, bu yok çünkü. Neyse satarız. iki ikiye git diyor. Avantaj kutusu topla diyor. Ya dur alayım ya. Diğerlerini alayım değil mi? Tamir istasyonuna uç falan filan diyor. Şunları alalım abi. Terbiyum falan zaten sıkı dur. Tamam. Şu ana görevi açacağız. Şurada birazcık terbiyum varsa terbiyum toplayabilirim. Bir de birkaç tane yolda gördüğüm şöyle tıklayabilirsem. Şu terbiyumları toplayayım. Göreve öyle devam edeyim. Çünkü terbiyum toplamak güzel. Ne olduk? Level mi atladık? Bir şey aldık. iki yüz elli uzaylı yok etmişiz. Gayet iyi. Lan bir şey diyeceğim. Bu zaten yaratıkların içinden çıkıyordu ki. Abi işte üç, üç saattir Dark Orbit oynamanın zorlukları. üç saat oynamayın, oynattırmayın arkadaşlar. Tamam. Bu arada bakın öyle yolda geçerken öldürdüğüm yaratıklardan sayesinde görevimiz ilerlemiş. Şuna geçelim. Bu tam ne verecek ya? Güzel. Güzel verecek. iki bin uridium daha alacağız. yirmi bir bin uridium'a doğru. Pet'i çok hızlı alacağız bu arada. Ya git abi, ben katlayıcı şey istemiyorum ya. Katlayıcı aldım zaten. Öbür katlayıcıyı istemiyorum. on tane avantaj kutusu topla, sonra iki üçe git diyor. Tamam, şu aşağıdan sola doğru giderken. Tamamdır. Sola doğru ilerliyoruz şimdi. iki üçte şunları halledeceğiz. iki üçte şuraya uğrayacağız. Sonra hasara uğrayacağız ve görevi iki bir ışınlanıp görevi mis gibi halletmiş olacağız. Bu arada normal Simon ve boss Simon bulursak da keseceğiz. Çünkü onun da görevleri var burada. Abi ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Çok güzel. Bak geldim direkt bunu buldum. Görüyor musunuz? Tertemiz, çok güzel. E şu salak şey yine bozulmuş. on tane yap dedim. De bir tane yaptı. Gitti. Bak topla dedim. Bir tane gördünüz mü? Bunu kullanacağım. Bu çünkü işimize çokça yarayacak bir şey olacak. Bak mesela yükseltiyorum. Yani şimdi inmiyorsun değil mi? İlla videoda şey yapmak lazım. Neyse iyi oldu. yüzde yüz isabet rokette bayağı iyi. Çünkü hem boşa cephane harcamamış olacağız. Hem de seri seri cephane sıktığımız için işimize yarayacak. Lordakia'ları ellemeyeceğim. Mordon ve Simon şu an amacım. Bu arada haftalık görevi de tamamlamışız. Şeref desteği aldık. üç saatlik bir de izin aldık. Nice. Not bad. Mordon bulamıyorum ya. iki tane Mordon'um kaldı. Şuna bak. iki tane boss Mordon var. Yani bak şu da olur. Boss Simon da olur. Bu başlangıç görevlerini yapmak benim aşırı hoşuma gidiyor. Çok da başlangıç sayılmaz şu an yaptıklarımız ama. Son Mordon'u da kesiyorum. Yani bu görevle alakalı. Şunu da kes. Tamam, şu yüzde yetmiş beşe gideceğiz şimdi. Tamam, şimdi hasara uğra diyor. Şu tarafa doğru giderken Birkaç bir şeye sıkarız zaten, hasarı yeriz. Dur Simon keselim. Simon. Heh. Şimdi amacım şu. E, iki bire gidiyorum. iki birde hasar yiyeceğim. on beş bin hasar. Onu da radyasyonlu bölgeden yiyeceğim. Zaten yine zaten hani şeyde uçmamız gerekecek. Radyasyonlu bölgede. Bir de orada uçarız az bir şey. Bir de gelmişken satış yaparız birazcık. üç beş olsa kredi bir şeyler. Şurası zaten hangar. Şu tarafa doğru uçalım. Sen gelme artık. Ben seni almayacağım güzel kardeşim. Almıyorum. Para vermiyorum. Bakın zaten bayağı bir hasar yiyoruz şu an. O tamamlanacak. Uçma görevi de şu anda tamamlanmak üzere. Tamamlandı. Gördünüz mü? Mis gibi. Mis. Önce bir satışımızı yapalım. Bakalım o topladıklarımız çok da değmemiş. Şunu, bunu ben e, şeye kullanmak istiyorum ya. Lazerde kullanmak istiyorum. Çünkü önemli. Hasar şu an önemli. Çok da kredi vermeye gerek yok. Tamam, buraya geldim ve görev bitti. iki bin ürüdüm gördüğünüz gibi mis gibi. Hemen iki de görev alalım. Tamam, şimdi hemen bir görev analizi yapalım. Mordon ve Boss Simon kesiyor. iki üç, iki dört, iki dört, iki dört. İlk iki dörde değil de ilk iki üçe gidip şunu bulabilir miyim ama onu bulmaya çalışırken de bunu ve bunu hall zaten bunu halledemeyiz şunu. Tamam, ilk buna gidelim. Mordon bulalım. Mordon keselim. Oradan iki dörde gidelim. iki dörtte daha fazla görevimiz var çünkü. Bakın bunlar sonradan geliyor ya. Ya da ilk iki dörde mi gitsek? Ya ilk iki üçe gitmemin sebebi iki dörde döneriz. iki dörtte görevler biter. iki dörtten görev alırız mantığı. Bilmiyorum, iki üçe gidelim ya. İlk yaptığımız plana sadık kalalım. Bu arada roketimiz yüz yirmi beş. Bundan da doksan altı tane kalmış. Şundan bir şöyle alalım ya biraz. beş yüz tane olsun. iki milyona. Güzel güzel. Şimdi inşallah burada Boss Simon buluruz bir an önce. Normal Simon kesmem gerekiyor mu bilmiyorum ama kesmeyeceğim. Aynen, bize sadece boss lazım şu anda ve boss'tan bir beş tane falan kesmemiz <laughs> gerekecek. Hadi hayırlısı. Evet buldum. Direkt bulduk, çok güzel. Direkt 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 direkt. Şimdi iki dörde gideceğiz. İlk neyle başlasak ki? Ya burayı açalım. Önümüze geleni keserim zaten, yani belli kural. Bir de Boss Simon keseceğiz. Boss Mordon diyor mu? Demiyordur. Çünkü iki dörtte Boss Mordon yok. Evet, bulduğumuzu başlıyoruz. Acaba ilk irisi ne zaman alacağız? Yani ne kadar alabileceğiz? Onu merak ediyorum şu an. Yine de piyasası şu an bizim şeyimize göre. Mordon var mı? Var, var, var. Tamam. Şu an çok iyi ya. Bir sürü atık geliyor üstüme. Hepsini kesiyorum. Vallahi güzel oldu. Şimdi daha çok Lordaki'ye lazım. Simon kaldı mı acaba bilmiyorum ama bakalım. Ee, evet varmış hala. Keselim onu da. Bir beş yüz tane daha roket atar aldım. Lan biri bana istek mi atmış?
Hmm, az önce birine yardım ettim de herhalde o yüzden. Evet, biraz bir yemek molası verdim. Ve şimdi devam ediyorum. Şu Lord'daki'yi ben keseyim usta. Teşekkür ederim. Bir de boss Simon bulsak aslında güzel. Ya oğlum hay sizin ya. Oyunda var ya full bot var. Bunlar çok sinir bozucu. Yeni başlayan oyuncular için de gerçekten çok sinir bozucu. Şu an onu anladım. Hop şunu da alalım. Şunu halledelim. Bir anda üç tane Lord ikiye çıktı ve hop doğal yetenek diye bir şey aldık. elli görev tamamladık. Şimdi Simon keseceğiz ve Boss Simon keseceğiz. Bir tane Simon kesip yeni bir görev alalım. Çünkü Boss Simon bulana kadar o hayat biter yani, hayat biter. Hop bunu kestik ve şuna doğru. Evet, şimdi yeni görevlere bir bakalım neler var. Ya buna tıklarken niye böyle mal gibi donuyor? Streuner kes diyor. Lordakia kes diyor. Simon Mordon kes diyor. Ve yine Simon Mordon, Boss Simon falan. Şu şey var mı? Özel görev açılmadı değil mi? Tamam. Neyse biz devam ediyoruz yolumuza. Ee, Lordakia kes diyor muydu ya da bunu kes diyor muydu bilmiyorum. Şunların hepsine sıktım. Evet, kes diyormuş hepsinden. İyi ki de sıkmışım. Ama şu Boss Simon'u nasıl yapacağız bilmiyorum. Hani bulucu lazım bana ya da bir tane bilmiyorum hani yardım edecek birisi lazım. Ee, ona da bakacağız. Biraz hasar vermişiz. Onunla ilgili bir başarım aldık. Hala sekiz leveliz. Evet, bu görevleri bitirmeye çalışalım bu şey videonun sonuna kadar. Ya bitmez büyük ihtimal. Çünkü Boss Simon'u bulabileceğimi hiç sanmıyorum. Çok şükür bir tane Boss Simon bulabildim. Ama dur. Öbürünü keseceğim diye bu kaçmasın. Heh. Hop ne oluyor be? İki tane. Bir tane daha bulduk. Bir tane daha buldum üstüne. Oha aşırı iyi. Çok iyi oldu. Üçü de buradaymış. Tamam, iki görev bitti. Şimdi ne var? Simon bir dört tane daha, bir dört altı tane daha keseceğiz. Güzel ya, bu bosslardan köşelerde bulunuyor. Üst üste iki tane buluyorum falan. Çok tatlı oluyor. Şurada kestiğimin ödülünü alabilir miyim? Tamam. Bütün botlar burada ya, ben anlamadım. Düşman yani. Ha, bu bizi öldürür. Evet, kahpenin ev. Yeni başlayan oyuncuyu da öldürmezsin be kardeşim. Sakat mısın nesin ama. Tamam, bunu da hallettik. iki ikiye doğru gidelim. Bu arada beş milyon kredi toplamışız şu ana kadar. Şu iki görevi halledelim. Bu da üç olmuş bu arada. Gayet iyi olmuş yani. Burada roket atarı kapatıyorum çünkü hani zaten tek yiyorlar genelde. Bunların boss'unu ve normalde bulması burada biraz sıkıntı olacak işte. Yani uğraştıracak. İyi şükür buldum. Bunu da hallettik. İki tane boss Simon birazcık dolanacağım. Eğer bulabilirsem halledelim. Bulamazsam da e, yapmayız. Bir sonraki bölüme kalır. Bir tane buldum. Yani şu aşağılarda, bir de şu aşağılarda oluyor diye buralarda geziyorum bu arada.
Şunun içinden çıkanı da alayım. Şu an görev almıyorum. Çünkü bilmiyorum, alsa mıydım ya? Bir iki tane görev aldım. Ee, bunlar da sırf hani ben çok şey yapmayacağız diye. Bir tane boss saymam bulduğum an çıkacağım zaten. Hani videoyu da sonlandıracağım. Onu ararken yani belki buluruz belki bulamayız. Şu görevleri de hallederiz diye. Evet buldum. Nice. Yani şu da yedi oldu. Hani bunu da bitirelim madem. Öyle videoyu <laughs> sonlandıralım. Hiç bitirmiyor bitirmiyor. Ve duranyum toplama şeyi aldım. O da otuz sekiz olmuş. elli diyor zaten. Ya da neyse ya, o da artık bir sonraki videolara kalsın. Cidden üç dört saattir falan bilgisayar başındayım. Ee, şu açık arttırma kısmına yani teklif verelim de. Ş-, neye teklif verecektik biz? Evet, şuna verecektik herhalde. Değil mi? Ben onu alamadım çünkü. Aynen, bir roket atar daha almışım. Bir ambar daha almışım. Ya dursun bunlar, belki ileride farklı gemiler. Ha, bir tane daha şundan almışım. Bir tane daha roket auto G P U almışım. Bundan iki tane var. Ama açık arttırmadan, ee, yani şuna bu, bu kadar basılmış. Biz buna bir nokta yedi yüz elli bin basacağım. Ya belki de fazla basıyorum. Ama bir şey olmaz zaman. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.